Evet, şimdi sizlere öyle bir ürün tanıtacağım ki aklınız hayaliniz şaşacak. Böyle bir ürün hayatınızda görmediniz. Şaka şaka. Böyle bir ürün her zaman görülmüş ve daha önceden de yapılmış bir videodur. Normal, yeni aldım. Kendim de bu zamanda alınır mı alınmaz mı bakalım. Öncelikle bir paketi açalım. Paketimiz gördüğünüz gibi şöylece bir göstereyim. Açılmamış paket. Diğer tarafta bilgilerimiz olduğu için saklıyoruz. Bu taraftan. Evet. Şöylece açıyoruz. Şimdi. Evet, sürpriz. İçinden hıyar çıkarır. Ya da başka bir şey çıkar. Evet. Çok güzel kutu açarım. Müthiş. Böyle kutu açılışı hiçbir yerde görmemişsinizdir. Aa, içinden ne çıktı? Öncelikle bir saniye. Güncel servis Delta'nın şeyleri boş ver. Evet. Şöyle pardon. Şöylece tutalım. Gördüğünüz gibi bizim aptal olan televizyonumuz için aldığımız Xiaomi'nin Mi Box S modeli, yani 4K modeli olarak da geçiyor. Şuradan da göreceğiniz üzere bunu aldık. İşte gördüğünüz gibi buradaki uygulamaların hepsini destekliyor. Daha da fazlasını yükleyebiliyorsunuz. Tabi bunlara ROM atıp ya da başka bir şeyler yapıp o şekilde. Şimdi kutuya şöyle sağına soluna ne var ne yok diye söylemeyeceğim. Sadece sağını solunu göstereyim. Arkasını siz videoyu durdurup okursunuz. Kısaca onlar şöyleydi böyleydi diye demeye gerek yok. Altı bu şekilde. Üstü de bu şekilde boş. Aa, buraya bir şey yapışmış. At gitsin. Her neyse. Gördüğünüz gibi kutuyu açıyoruz. Evet. İlk açılış. Gördüğünüz gibi. Evet. Açıyoruz. Ne çıkacak? Oo. Neler çıktı? Yani ne söyleyeyim? Gayet güzel, ince, kibar bir ürün. Neyse, şu böylece kalsın. Biraz sonra geleceğim ona. Sonra hiç kimsenin hiçbir zaman okumadığı kullanma kılavuzu. At gitsin. İşte bu da padişahımızın fermanı. Bu biraz padişah geride kalmış. Çok fazla bir şey alamamış belli. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi kimsenin okumadığı ve karınca yazısıyla yazdıkları bir şeyler işte, boş ver. Neyse ne. Başka geliyoruz. İçerisinden adaptörümüz çıkıyor. Adaptörümüze bakalım. Adaptörümüzün ucu nasıl? Öncelikle ben size onu göstereyim. Şu şekilde bir adaptörümüz var. Adaptörümüzün değerleri 2.1 amper 5.2 voltta, bayağı bir yani güzel okunuyor. Anlatamam. Gözlerim yoruldu. Boş ver, geç. HDMI kablosu. Şu kablonun uzunluğuna bakacağım.
Yani 1 metre, aynen 1 metre HDMI kablosu. Güzel, kaliteli bir kablo. Ve içinden kumandamız. Başka da gördüğünüz gibi bir şeyimiz yok. Hepsini kaldır at. Kumandada şöyle tekrardan kumandamızı da açalım. Kumandamızın şekli bu şekilde. Benim diğer izlediğim videolarda bu şekilde beyaz değildi bu tuşlar ama beyaz olmuş. Gördüğünüz gibi sesli asistan açma kapama, Navi tuşları deniyor işte onlardan diyeyim. OK tuşu, menü, geri ve seçme tuşları, ses açma kapama ya da program değiştirme mi ileri geri bir şey tuşları, Mi logosu. Burada da pil yerimiz. Pillerimizi takalım. İçerisinden pil çıkmadı. Pilleri kendiniz temin ediyorsunuz ve şimdi bunu televizyona takıp sizlere de gösterelim nasıl bir alet olduğunu. Bilenler ya da bilmeyenler için her neyse. Gördüğünüz gibi aletimiz, öncelikle unutmuşum. Şunları da gösterelim. Güç girişi, HDMI, USB ve ses çıkışı altında. Böyle sağ, solu bilmem bir şey yok. Bu şekilde küçücük, ufacık bir alet. Hadi bunu televizyonda bir deneyip bakalım. Televizyona kurulumunu yaptık arkadaşlar. Fişini de bağladık. Gördüğünüz üzere pilini de takmıştık. İşte ilk açılışta karşımıza bu geliyor. 20 santim yaklaştırıp şu tuşlara basmamızı istiyor. Yani şöylece. Burası gördüğünüz gibi ilk kumandayı tanıttıktan sonra dil seçimi. Kumandanın hızı da gayet güzel. Türkçe kurulumu. Hızlı bir şekilde kurulsun mu diyor. Android telefonunuzun kablosuz ağı ve Google hesabınız TV'nize kolayca aktarılabilir diye yazıyor. Biz bunu devam diyelim. Şimdi telefona geçiyoruz. Google uygulamasını açalım. Cihazımı kur. Gördüğünüz gibi buradaki kod orada da çıktı. Buradan ileri diyoruz.
Diğer cihazınızdan devam edin.
Buradan gördüğünüz gibi buradan internete bağlayacağız.
Şu anda telefondan kurduk. İşte burayı yani şöyle söyleyeyim, hani okuyan var mıdır ya da şunlar bunlar mıdır deyip hepsini tek tek okuyorlar mıdır bilmiyorum. Ben direkt okumadan kabul et. Konumun diyor. Konumunu istemiyorum. Konumumu almasın. Hayır. Daha iyi yardımcı olmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi uygulamalar hepsini yükleyin diyor ya da diyor şey yapın diyor. Seçin diyor. Biz bunu istemiyoruz. Bunu da istemiyoruz. Bu kalsın. Bunlar kalsın. Bunları yüklesin. Direkt sistem update'i geldi arkadaşlar. Onu geçiyoruz. İşte gördüğünüz gibi direkt Prime Video, Amazon Prime Video ve şurada da zaten tuşları mevcuttu. YouTube, Google Play Service ve diğer uygulamaları da yükleyebiliyorsunuz. İlk kuruluş ekranı bu şekilde. Kurulduktan sonraki özel görünüm de bu şekilde. Şimdi YouTube'u bir test edelim. Bakalım nasıl. Hızı, bağlanması falan. Bu arada internetimiz 50 megabit hız olarak Türk Telekom'un 50 megabiti olarak geçiyor. Mesela şuradan bir tane video açalım.
YouTube'un ünlü reklam politikası.
Gayet başarılı. Gördüğünüz üzere gayet güzel ve kumanda falan bayağı hızlı. Çok iyi. Bunları da geçiyoruz. Geç. Geri tuşuna. Şu Netflix'e bakalım nasıl hızı. Şu anda gördüğünüz gibi işte açtık. Şöyle bir herhangi bir tane bir film açayım. Sadece açılış hızına bakalım. Nereye gidiyoruz ya? Şöyle yapalım. Heh. Evet. Bakalım nasıl. Gördüğünüz gibi herhangi bir takılma ya da bir şey yok.
Ses açsana biraz. Ses nasıl? Ses kalitesi.
Ses Ses de gayet
Tamam. İkna olduk.
Ses de gayet kaliteli. Her şeyiyle çok güzel. Hızı şeyi falan olsun gayet güzel bir cihaz arkadaşlar. 4K mi pardon Xiaomi TV Box. Benim televizyonum biraz aptal olduğu için biraz da mecburiyetten almak zorunda kaldım. Gerçekten güzel bir cihaz. Tabii buna da ekstradan kurulumlar, şunlar bunlar yapılacaktır. Onlarla beraber daha da iyi bir hale getirilebilir. Yani alacak kişiler eğer ki böyle televizyon akıllandırmak isteyenler varsa tavsiye edilir. Alabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. İyi akşamlar ne ya? Senin.